yirmili yaşlardan sonra saç dökülmesi erkeğin de kadının da en önemli problemlerinden bir tanesi haline geldi. Buradaki temel etken saç köklerinin yeteri kadar beslenememesi. Egzozomlar içerisinde binlerce büyüme faktörlerini, nükleik asitleri ve proteinleri barındırır. Bu faktörler de bir araya gelerek saçların tekrardan kalınlaşmasını, dökülmenin de azalmasını sağlar. Birazdan Doktor Berkin Özer'e saç tedavilerindeki en son yenilik olan eksozom uygulamasını yapacağız. Berkin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Süper. Eksozom tedavisi yapacağız bugün size.
Evet, bunun için buradayım.
Hoş geldiniz. Eksozom içerisinde nükleik asitleri, proteinleri ve büyüme faktörleri içeren vesiküller. Bu vesikülleri saç derisine uyguladığımız zaman ince saçların kalınlaşmasını, bebeksi uyuyan saçların uyanmasını sağlıyor. Sizde de saç dökülme problemi son zamanda baş göstermiş. Bu ince saçları kalınlaştırmak, dökülmeyi azaltmak için bugün beş milyar tane egzozomu saçlı derinize uygulayacağız hocam.
Evet, çok heyecanlıyım.
Hazır mıyız?
Hazırım.
O zaman başlayalım. Başlayalım. Hocam derin bir nefes alalım. Bu kadar. En büyük ağrısı buydu. Hocam şöyle biraz kafayı sağa çeviriyoruz.
Hı hı.
Derin nefes aldık. Aspire ettik. Enjekte ettik. Bunun en büyük artısı şu. Egzozomlar çok küçük partiküller olduğu için bunu en ince mezoterapi iğnesiyle bile cilt altına gönderebiliyoruz. En büyük artısı bu. Bu da çok daha hafif ve ağrısız olmasını sağlıyor. Nasılsınız hocam, iyi miyiz?
İyiyim gayet.
E bitti, bu kadardı zaten.
Hiç sıkıntı yok.
Çok az kaldı. Şimdi ufak tefek devam ediyorum. Bu mezoterapi iğnesini de, şimdi iğnenin bir tarafı keskindir, bir tarafı küttür.
Hı hı.
Keskin tarafıyla yatay açıyla girdiği zaman hasta daha az acı hisseder. altı ay ile bir yıl arasında etkisini görmeye başlayacağız. Hocam bizim nasıl bebek, çocuk, erişkin, yetişkin gibi bir hayat serüvenimiz varsa saçların da böyle bir yaşam serüveni var. Saçlarımız da anajen, katajen, telojen, egzojen evrelerinden geçiyor. Bizim istediğimiz olgun anajen fazına geçmesi de yaklaşık altı ay ile bir sene arasında sürüyor. Hocam bir milyon eksozom hayırlı uğurlu olsun.
Bitti mi?
Birincisi bitti.
Ha iyi, çok güzel.
Böyle bu şekilde.
Evet, çok rahat.
Eksozom tedavisi tekrar uygulanabilen bir tedavi. Yılda bir kere uygulamasında herhangi bir sıkıntı yoktur. Tabii nihai neticeyi görmemiz bir süreç aldığı için hocam üç ay sonra tekrardan sizi davet edeceğiz. altı ay sonra da tekrar davet ederek sonucu gözlemleyeceğiz. Gidişatımıza bakacağız. Evet, şimdi yavaş yavaş önlere doğru geliyorum. Hocam ağrı hissederseniz hemen söyleyin. Derin bir nefes alalım. Saç tedavileri kombine uygulama yapıldığı zaman çok daha güzel etki gösteriyor. Saç lazeri uygulaması da kan dolaşımını daha verimli hale getirdiği için egzozomla beraber uygulandığında yine sonucun daha verimli, daha iyi olmasını sağlıyor.
Nasılız hocam?
Çok iyiyim.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Ama çok güzel olacak saçlarımız. Uçacak Allah'ın izniyle. Şimdi şöyle orta hattan. Buralar daha hafif zaten hocam, bildiğin gibi. Egzozomlar mezenkimal kök hücrelerden elde edildikleri için yüksek saflığa ve değişim özelliğine sahip. Bu da bizim istediğimiz saç gelişimini destekliyor.